Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu namazı terk eden niçin cezaya müstahak olur? Evet, çok tembellerden ve namazı terk edenlerden işitiyoruz. Diyorlar ki, Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddetli ve ısrarla ibadeti terk edeni sakındırıp cehennem gibi dehşetli bir cezayla tehdit ediyor. İtidalli, orta yollu, aşırıya kaçmayan ve istikametli ve adaletli olan Kur'an'ın ifadesine nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüz'i hataya karşı nihayetsiz şiddeti gösteriyor? El cevap. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına ilaçlar hükmünde olduğunu çok mektuplarda ispat etmişiz. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona faydalı ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil doktora dese, senin ne ihtiyacın var bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manasız olduğunu anlarsın. Ama Kur'an'ın terki ibadet hakkında şiddetli tehdidatı ve dehşetli cezası ise nasıl ki bir padişah raiyetinin hukukunu muhafaza etmek için sıradan bir adamın halkının hukukuna zarar veren bir hatasını görse şiddetli cezaya çarpar. Tekrar edelim. Nasıl ki bir padişah raiyetinin yani halkının hukukunu muhafaza etmek için sıradan bir adamın halkının hukukuna zarar veren bir hatasını görse hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam ezeli ve ebedi olan Allah'ın halkı hükmünde olan mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir saldırı ve manevi bir zulüm eder. Çünkü mevcudatın mükemmellikleri sanatkarına yani Allah'a yönelen yüzlerinde tesbih ve ibadetle ortaya çıkar.
İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. Belki inkar eder. O vakit ibadet ve tesbih noktasında, yani Allah'ı anma noktasında yüksek makamlarda bulunan ve her biri birer Allah'ın bir mektubu ve birer Allah'ın isimlerinin aynası olan mevcudatı âli, yüksek makamlardan indirdiğinden ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, cansız, perişan bir vaziyette kabul ettiğinden mevcudatı yani varlıkları tahkir eder, aşağılar, mükemmelliğini inkar ve tecavüz eder, onlara saldırır. Evet, herkes kainatı kendi aynasıyla görür. Cenab-ı Hak insanı kainat içinde bir ölçü, bir denge suretinde yaratmıştır. Hem insan için bu alemde hususi bir alem vermiş. O alemin rengini o insanın itikadı kalbine göre gösteriyor. O insanın itikadı kalbine göre gösteriyor. Kalbinin itikadına göre gösteriyor. Mesela gayet ümitsiz ve yaslı olarak ağlayan bir insan mevcudatı ağlar ve ümitsiz suretinde görür. Gayet sevinçli ve neşeli, müjdeli ve tam bir sevinç içerisinde gülen bir adam kainatı neşeli, güler gördüğü gibi. İşte tefekkür ederek ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden bir adam mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını bir derece keşfeder ve görür. Gafletle ve inkarla ibadeti terk eden adam mevcudatı hakiki mükemmelliğine tamamıyla zıt ve muhalif ve hata surette zanneder ve manen onların hukukuna tecavüz eder. Yani haddini aşar ve onlara saldırır. Elhasıl, ibadeti terk eden hem kendi nefsine zulmeder. Nefis ise Cenab-ı Hakk'ın abdi ve memlukudur, kulu ve kölesidir. Hem kainatın mükemmel kanunlarına karşı bir saldırı, bir zulümdür. Evet, nasıl ki küfür mevcudata karşı bir aşağılamadır, İbadetin terki dahi kainatın mükemmelliğini bir inkardır. Tekrar edelim. Evet, nasıl ki küfür mevcudata karşı bir aşağılamadır. İbadetin terki dahi kainatın mükemmelliğini bir inkardır. Hem hikmet-i ilahiye karşı bir tecavüz olduğundan, saldırı olduğundan o insan dehşetli tehdide, şiddetli cezaya müstahak olur, layık olur. Hülasa işte bu hak edişi ve adı geçen hakikati ifade etmek için Kur'an-ı Mucizül Beyan, yani açıklamalarıyla tam bir mucize olan Kur'an, mucizane bir surette o şiddetli ifade tarzını ihtar ederek, seçerek, dileyerek tam tamına hakikati belagat olan güzel ifadelerle anlatılan mutabıkı müktezai hale mutabakat ediyor. Yani halin gereğine uygun hareket ediyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.